Sahneniz üzerinde, görünüm üzerinde daha iyi bir hakimiyet kurmak için biraz da navigasyon komutlarımıza bakalım. Navigasyon komutlarımız bu sağ alttaki 8'li buton kümemiz. Buradan uzaklaşma, yakınlaşma, kaydırma ve benzeri tüm ayarları, otomatik yaklaşma, seçili nesneye veya sahnenin tamamına gibi navigasyon komutlarımızı buradan kullanıyoruz. Her şeyden önce standart faremizle neler yapabildiğimize bakalım. Herhangi bir kısa yol ve hiçbir komut kullanmadan orta tuş ile sahnemizde pan yapıyoruz. Tüm görünümlerde aynı etkiyi vermekte. Orta tuş ile. Eğer fareniz tekerlekli ise tekerleği ileri geri kaydırarak sahnenize yaklaşma uzaklaşma yapabilirsiniz. Kısa yollar ile bunları geliştirirsek alt klavyeden alt kısa yol tuşu ile orta tuşa tıkladığınızda kamera açısını, bakış açısını değiştirebilirsiniz ki tüm görünümlerde bu aynı etkiyi vermekte. Kontrol ve alt tuşları yardımıyla ise yine orta tuş, kontrol alt kısa yol tuşu artı orta tuşla basılı tutarak sahnenize yaklaşma uzaklaşma yapabilirsiniz rahatça. En temel navigasyonlarımızı bu şekilde herhangi bir kısa yola ihtiyaç duymadan, buradan herhangi bir komuta ihtiyaç duymadan yapmış olduk ki bunlar her gün gündelik hayatta kullanacağımız, yani Max'i kullanırken kullanacağımız en temel komutlar. Bunun yanında zoom komutu var. Zoom komutu seçtiğimiz zaman sahneye adım adım değil, tekerlekte olduğu gibi, ki şu an tekerleği kullanıyorum ben, farenin tekerleğini. Yavaşça sahneye yaklaşmaya uzaklaşmaya yarıyor. Ki tüm görünümlerde komut aynı ki buradaki bazı komutlar görünümden görünüme değişmekte. Zoom all ile kaç viewportunuz varsa, ki şu an 4 tane var, bu 3 tane de olabilir, 2 tane de olabilir. Aynı anda hepsine zoom in zoom out yapma imkanı veriyor. Herhangi bir nesne seçelim. Daha küçük bir nesne oluşturalım şurada. Gördüğünüz gibi nesneyi oluşturduk ama nesne viewportlarda, yani görünümlerde dışarıda kaldı. Seçili nesneyi anında kadrajı almak için Zoom Extend Selected'ı kullanıyoruz. Herhangi bir görünümü seçip Zoom Extend Selected dediğimizde seçili nesne anında kadrajı alınmış oluyor. İstersek 4 görünümde birden Zoom Extend Selected diyerek 4 görünümde birden kadrajı almış oluyoruz. Zoom Region komutu ile herhangi bir alana direkt karesel alan belirleyerek yaklaşabiliyoruz. Dilersek pan komutunu da yine buradan seçerek kullanabiliriz. Orbit bakış açısını çevirmeye yarıyor. Gördüğünüz gibi. Maximize ise aktif, yani şu an benim kullandığım renk ayarlarına göre çevresinde sarı, koyu sarı çerçeve olan görünümü tam ekrana kaplatır yahut küçültür. Perspektif seçtik ki herhangi bir görünüm seçmek için orta tuş, sağ tuş veya herhangi o sol tıklama ile, ki ben şu an orta tıklama ile görünümlerden istediğimi seçiyorum. Ve ardından Maximize'a tıkladığımda aktif görünüm tam ekran hale geliyor.